Balkanların Bursa ile bağı hiçbir zaman bitmedi ve en önemli uğrak noktası da Görüklü oldu. Yanımdaki konuğum da Ali Korkut, Bursa Lozan Mübadilleri Dernek Başkanı. Uzun yıllardır beraber birçok etkinliğe, birçok kültürel faaliyete ve derneğin yapmış olduğu pek çok çalışmaya birlikte baktık. Ancak bu pazar seçimleri var ve bir kez daha kendi gözünden yine yaptıklarını dinlemek istiyoruz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz bizi burada ağırladığınız için. Öncelikle Kadın Gözüyle programını yıllardır bize verdiği destekten ötürü ekibinize şükranlarımı sunuyorum. Çok teşekkür ediyorum sizlere.
Detay Haber'in içinde bir de sizlere yer vermek istedik. Pazar günü yapılacak olan seçimler öncesinde bir kez daha konuşalım. Bir kez daha Görüklülere, Bursalılara ve üyelerinize neler söylersiniz diye sıradan başlamak istiyorum. Öncelikle kaç senedir görevdesiniz onu öğreneyim.
Ee, on dört yıldır ama e, derneğe yönetim kurulu üyesi olarak başladığım yirmi yıl oldu. üç dönem e, yönetim kurulu üyeliği yaptım. Ondan sonra onursal başkanımız tamam artık e, ben bu derneği size emanet ediyorum dedi. Biz de o tarihten iki bin on iki tarihinden beri başkanlığımız devam ediyor.
Mübadele deyince ve Görüklü deyince ikinci ve üçüncü kuşakların yaşadığı bir bölgeden bahsediyoruz.
Evet.
Size ne ifade ediyor? Mübadil torunu olmak nedir? Önce oradan başlayalım.
Ee, önce mübadeleden başlayalım. Ee, mübadele otuz Ocak bin dokuz yüz yirmi üçte Lozan Antlaşması içerisinde imzalanan mübadele sözleşmesiyle Yunanistan'da yaşayan e, beş yüz bin Müslüman Türk'ün e, Türkiye'ye göçü, Türkiye'de yaşayan bir milyon iki yüz bin Ortodoks Rum'un e, Yunanistan'a göçü. Tabii e, mübadele dediğimiz zaman e, biz e, beş yüz yıl Osmanlı döneminde e, Anadolu topraklarından Yunanistan'a göçmüş, e, beş yüz yıl orada kendine vatan edinmiş insanların bir sözleşmeyle e, yaşadıkları toprakları, e, ek-, ek-, ektikleri tarım alanlarını, mezarlarını, bütün hatıralarını bırakarak yeniden başka bir yolculuğa e, gelmesi anlamına geliyor. Bu dünyada yapılan ilk zorunlu göç. Resmi anlaşmayla e, Yunanistan'ın Batı Trakya'dan girdiğiniz zaman e, Karasu'dan sonra içeride ne kadar e, Müslüman Türk varsa zorunlu göçe tabi tutuluyor.
Evet.
Bu anlaşma gereği e, Gümülcine, İskeçe'de ve Dedeağaç'ta bulunan Türkler azınlık olarak kabul ediyor. E, Türk Anadolu'da da İstanbul, Gökçeada ve Bozcaada Rumları azınlık olarak e, mübadele dışında kalıyorlar.
Şimdi şöyle devam edelim. Sizin Görükle'de benim de ilk başından beri aranızda bulunduğum bir mübadele evi var. Bu aslında Görükle'de yaşayanların, o dönem gelmiş insanların anneannelerinden, dedelerinden kalma eşyalarını topladığı bir müze yaptınız.
Tabii tabii.
Kısaca bu müzeden bahsedersek neler söylersiniz?
Ee, şimdi e, müzeden bahsederken şunu söyleyeyim. Öncelikle e, derneğimiz iki bin iki yılında Türkiye'de kurulan ilk dernekler arasında ben buradan e, kurucu üyelerimize, kurucu başkanımız ve onursal başkanımız Mehmet Beytekin'e çok teşekkür ediyorum. E, Türkiye'de mübadele bilinci yayılmaya başladığında ilk kurulan derneklerden bir tanesi biz olduk. iki bin yılında İstanbul'da Lozan Mübadeleleri Vakfı kuruldu. iki bin iki yılında da bizim derneğimiz. Ondan sonra Türkiye'de birçok mübadil dernekler kuruldu. E, şunu net bir şekilde söyleyebilirim. E, Türkiye'de kurulan mübadil dernekler içerisinde ilk sıralarda yer, derneğimiz ilk sıralarda yer alıyor. E, et, mübadele evi derseniz e, biz göreve geldiğimizde e, şimdiki Büyükşehir Belediye Başkanımız Mustafa Bozbey o zaman Nilüfer Belediye Başkanı'ydı.
Evet.
Görükle'ye bir ziyaretinde e, Görükle Belediyesi'nin istimlak kararı aldığı bir ev vardı. Başkanım dedim, e, buraya bir kültür evi yapabilir miyiz? Burası Görükle Belediyesi zamanında istimlak kararı alınmış. E, sizler de yardımcı olursanız sağ olsun e, başkanımız da e, bir mübadil ailenin çocuğu olarak bize destek verdi. iki bin on üç yılında çalışmalarına başladık. Evimiz Anıtlar Kurulu'na tescilli bir binaydı. Tescilli bina Anıtlar Kurulu'ndan yıkılıp yeniden yapılması kararı çıktı. Ve e, iki bin on üçte başlayan yolculuğumuz otuz Ocak iki bin on altıda açılışıyla e, görkemli bir açılış yaparak e, mübadillere ve Türkiye Mübadil Camiası'na kazandırdık. Ben emeği geçen tüm e, o günkü belediye çalışanlarına ve ba-, belediye başkanımız Mustafa Bozbey huzurlarınıza teşekkür ediyorum.
Şimdi mübadele evi gelip ziyaret edilebilecek bir nokta olarak her yerden misafirlerini alıyor. Ancak sadece ziyaret noktası olarak mı kalmasını artık hedefliyorsunuz? Çünkü çok uzun zamandır ev, müze evi olma yolunda ilerliyor. Bir süreç var.
Evet.
O süreçten de bahsedersek.
Ya şimdi e, tabii e, müze evi gibi aslında müze statüsünde çalıştırıyoruz ama biz e, derneğimizin uhdesinde kalsın diye özel müze statüsüne sokmadık.
Hı hı.
Gelen misafirlerimiz e, hangi saatte gelirse gelsin, kap-, normalde pazartesi günleri kapalıyız ama bizim e, oradaki kurucu üyemiz, oraya çok emekleri geçen Bayram Akıncı'nın kapıda telefonu var, benim telefonum var. Kapalı saatlerde de gelenler olduğunda biz müze-, e, o evi açıyoruz. E, şunu söyleyebilirim, Türkiye'de e, yaklaşık sekiz on tane mübadele evi var. Yine ilk sıralardayız. Ve e, Yurt içinden, yurt dışından birçok e, ziyaretçimiz geliyor. E, gelenler tarihlerinde, kendi yaşantılarında, geçmişlerinde bir şeyler buluyorlar. Aynı zamanda e, Görükle'mizin ve Bursa mübadelesiyle, Bursa'daki mübadelelerle ilgili bilgi, belge paylaşımlarımızda, panolarımızda çalışmalar var. Onları da okuyarak bilgi sahibi oluyorlar.
Peki bu evin yanına yeni projeler içinde şöyle bir projede yer alabilir mi? Mesela gençler için müziğinizi kullanabileceğiniz, onu geliştirebilecek, daha doğrusu yeni nesillere o müziği aktarabilecek etkinliklerin de yer aldığı yeni bir yer daha yanına eklenebilir mi? Ya da mutfağınızı anlatan, o güzel sekiz çöreklerinizi anlatan yeni projeler de var mı?
Evet, evet.
Yoksa sadece o evle kalacak mısınız?
Aslında e, öyle bir projemiz vardı. Biz dernek olarak istemedik. E, hemen müzemizin yanında Buski'ye ait bir e, atıl bir bina vardı. Biz e, orasını o zamanki e, belediye başkanımız e, Turgay Erdem'e rica ettik. Sağ olsun orayı kaldırdı. Bir e, müzik yapılacak, toplantı olacak bir salon hazırlığını yaptık. Ama daha sonra e, Görükle'de nüfus şube şefliği açıldığında e, nüfus şube şefliği Sayın Kaymakamımızın ricasıyla başkanımız nüfus şube şefliğine verdi orasını. Ama tabii bu yine bizim e, çalışmalarımızda var. Geleceğe dönük e, çalışmalarımız içerisinde var. İnşallah Görükle'de böyle bir yer ve bir kültür merkezi e, başkanlarımızdan rica ediyoruz, yaptıracağız.
Peki içinizde yarım kalan bir uhde var mı? Şunu da dernek olarak yapsaydık da daha iyi oldu dediğiniz noktanız var mı?
Vallahi e, yarım kalan şöyle söyleyeyim, e, önümüzdeki dönemdeki planlarımız arasında e, Yunanistan'dan e, bizlere çok ziyaret e, eden derneklerimiz, e, kardeş derneklerimiz geliyor, misafirlerimiz geliyor. Bizler gidiyoruz. E, bir Yunanca kursu tek e, yapamadığımız, yani yapmak istediğimiz ama bir türlü e, koşulların oluşmadığı diyeyim, bir Yunanca kursu açacağız. Çünkü e, onlar geldiklerinde Türkçeyi az da olsa çat pat biliyorlar ama bizler maalesef Yunancayı bilmiyoruz. Bizim e, gelenler Türkçe konuştuğu için e, öğrenememişiz ama buradan e, göç eden e, Yunanlılar gittikleri yerde Türkçe konuştukları için onların torunları Türkçe çok iyi biliyorlar ve bizi Türkçe karşılıyorlar orada. Bir Yunanca kursu e, açmayı planlıyoruz. Onu inşallah hayata geçireceğiz yeni dönemde.
Yani aslında gençler için şöyle diyebiliriz, seksen, doksan, yetmiş yaşları üstünde bu kültürü devam ettiriyor çoğu zaman dernekler olarak, derneklerin çoğunda öyle.
Evet.
Ama artık gençlerin de el atması gerekiyor. Bu Yunanca kursu gençlere yönelik çok önemli bir çalışma.
Kurs. Yani şimdi şöyle söyleyeyim, e, yaklaşık on yıl önce e, ben e, yani ben demeyeyim de dernek olarak biz yönetim kurulu olarak kırk bir tane otuz yaş altı gencimizi Yunanistan'a getirdik. Ve e, belediyelerde gri pasaportun yasaklı olduğu dönemde bunu başardık. E, kırk bir tane gencimizin maddi durumlarda sıkışmasınlar, maddi anlamda e, hakikaten yorucu şu anda, e, rakamlar çok yüksek. kırk bir e, gencimize gri pasaport olarak Yunanistan'a getirdik. Ee, orada ata dede topraklarını gezdiler. Hepsi çok e,
Evet.
Farkında oldular, olayın farkında oldular ama maalesef e, döndüklerinde bunu e, başaramadık. Neden başaramadık? Çalışıyorlar. E, hayatlarını idame ettirmek zorunda oldukları için derneğe zaman ayıramıyorlar. Bu sıkıntıyı yaşıyoruz biz gençler konusunda.
Evet.
Yani onun dışında e, gençlerimizi de aramıza katmaya çalışıyoruz. E, bir dönem folklor grubu kurduk. Onunla yürüdük ama işte dediğim e, yaşam mücadelesi bazı şeylerde e, bizleri aksattı.
Peki bir de uluslararası çekim yeri diyebiliriz Görükle Mübadele Evi'ni. Bu anlamda da uluslararası diyaloğunuz çok iyi. Özellikle Yunanistan'da kardeş olduğunuz dernekler, kadınların karşılıklı gidip gelebildiği, görüştükleri bir projeler var mı? Ya da daha önce yapılanlar var. Her sene birkaç sefer Yunanistan'dan misafirleriniz size de geliyor.
Gidiyoruz, evet, evet.
Siz de gidiyorsunuz, onlar da geliyor.
Tabii bizlere de geliyor. Şimdi e, bazı sebeplerden dolayı kardeş dernek olamıyoruz maalesef. Ama Yunanistan'da e, buradan e, Yunanistan'dan e, buradan Yunanistan'a göç eden dernekler var. E, oradan e, Görükle'ye Görükle'de yaşamış, Görükle'ye gitmiş bizim atalarımızın geldiği bölgeler var. Oradaki derneklerle e, gerçekten çok iyi ilişkilerimiz var. E, örneğin e, Görükle'ye ağırlıklı olarak mübadillerin geldiği Langaz'a, Soha kasabasında, onun yanında e, Büyükşehir Belediye Başkanımızın babasının köyü olan Ossa, e, yine Görükle'den göç edenlerin Serez'de kurdukları Kovikliya, yine e, Kozani bölgesinde e, ka, şeyde Kayalar bölgesinde Putalemetia Derneği. E, son gezimizde de hep e, bu dernekleri ziyaret ettik. Gerçekten çok e, güzel ağırlandık. Ayrıca yine e, Nisan'ında yaptığımız gezide e, Kavala Belediye Başkanı'ndan randevu almıştık. Kavala Belediye Başkanı da bizleri karşıladı, ağırladı. Ben e, oradaki derneklerle çok güzel diyaloglarımızın, çok güzel e, ilişkilerimizin olduğunu söyleyeyim. E, Verya, Karaferya'da yine derneklerimiz var karşılığında. Yani son gezim, gezimizde bu derneklerin hepsini ziyaret ettik. Tabii e, ziyaret ettiğimiz derneklerin hepsi birkaç defa da Görükle'ye geldiler. Biz de Görükle'de ağırladık onları. Mübadele evimizde veya farklı bir mekanda ağırlama imkanı bulduk.
Son çekime geldiğimde hatta Görükle Evi'nin olduğu bölgede Yunanistan'dan gruplar geldi yine. Ve orada bir bayan hanımefendi vardı.
Evet.
Şimdi ben ismini hatırlayamayacağım. Elinde bir evrakla geldi. Size çok sarıldı, ağladı. Atasının toprağının izini arıyordu. O görüntüleri biz sizlerle çok paylaştık.
Evet, e, o e, Magda Hanım e, Karaferya'da bizim iki bin sekiz yılında tanıştığımız bir e, hanımefendi.
Bu da çok önemli bir e, gerçeklik.
Hakikaten e, onun ailesi Görükle'den değil. O Görükle'den gelenlerle Görükle'ye gelmiş. E, onun ailesi e, Trabzon ve Kars bölgesinden gelme anne baba ama e, gerçekten bizi gördüğü zaman ağlıyor, sarılıyor. Sizler şahit oldunuz. E, bizim müzemize yine e, e, babaannesinin vaftiz belgesini hediye etti o gün.
Ee, onunla ilgili küçük bir e, anımı da anlatayım. E, geçtiğimiz otuz Ağustos'ta oğluna düğün yaptı. E, iki ay önceden başladı. Ali ve eşini düğüne bekliyorum, Ali ve eşini düğüne bekliyorum diye. E, o günlerde de benim vizem yoktu. Neyse vize sorununu hallettik ve e, oğlunun düğününe katıldık. E, eşimle birlikte bir aile arkadaşımız, bir aileyle birlikte düğüne katıldık. Gerçekten çok da güzel bir düğün oldu. Bizim kültürümüze yakın bir düğün oldu. Yani bu kadar sıcak ilişkiler içerisindeyiz. Yani siyasilerin olayları bizim dışımızda. Biz halklar olarak oranın halkı, e, Türk halkı kardeşçe yaşıyoruz. Hiç aramızda bir sıkıntı yok. Onlar geldiğinde biz sıcak karşılıyoruz. Bizler gittiğimizde onlar da bizi çok sıcak karşılıyorlar.
Peki hemen seçimlere geri dönersek. Ee, bu bir bölünme yaratır mı üyeler arasında? Pazar günü seçim var. Üye aidatları, üye kabulü, yani bunlarla ilgili de konuşarsak neler söylersiniz?
Ya ben e, yaratacağını düşünmüyorum. E, bizim karşımızdaki aday da bizim e, tanıdığımız, bildiğimiz kardeşimiz. Centilmenlik içinde bir yarış olacak. Ben e, kaybedenin olmayacağı bir seçim olarak düşünüyorum. Kazananı kaldıracağız. O arkadaşımız kazanırsa ben elini sıkacağım, tebrik edeceğim, kaldıracağım. O da aynı şekilde ifade etti. E, o da e, benden küçük olduğu için abi senin elini öperim, yoluma devam ederim dedi. Yani biz de tamam seçimdir, bu seçim atmosferi ama pazartesi gününden itibaren yine herkes dost olarak devam edecek. Ben hiçbir kırgınlığın yaşanacağını da düşünmüyorum. Zaten e, bizler de seçimde hiç böyle gerginlik olacak bir şeyler, arkadaşlarımı da uyardım. Sakın ola ki gerginliğe e, mahal vermeyin. Dostluk, kardeşlik, barış içerisinde, şölen içerisinde bir seçim olsun. Kazanan kaybedeni, e, kay, kaybeden kazananı tebrik etsin. Onun dışında e, hepimiz birbirimize bağlıyız zaten. E, her ailenin, onlardan bizden aileler arasında da yakınlıklar var.
Kız alma var, damat verme, hepsinin akrabasınız.
Kız ya yok yok hepimiz birbirimize girmişiz. Yani hepimiz aynı geminin içinde Görükle'de yaşıyoruz. Gerçi bizim derneğimizin ismi Bursa Lozan Mübadele. Biz bütün Bursa'dan üye de yapabiliyoruz. İşte Gürsu'dan, Orhan Gazi'den, Mudanya'dan, e, Nilüfer'in bazı köylerinden üyelerimiz var bizim. Derneğimizin adı Bursa olduğu için biz her yerden üye yapma şansına sahibiz.
Son olarak neler eklemek istersiniz? Üyelerinize ve Görüklü'ye, mübadil torunlarına neler söyleriz?
Vallahi şimdi son olarak şunu söyleyeyim. Ben e, derneğimize geldikten sonra yaptığımız bazı etkinlikleri şöyle e, yaptıklarımızı bir kısaca anlatmak istiyorum.
Tabii ki.
İlk yıllarımızda e, Görük'te de eski e, mübadeleden gelmiş Rıza Aga Mübadele Kahvesi vardı. Orasını belediyemiz istimlak etmişti, kahve olarak e, çalışıyordu. Sonra e, belediye restorasyona girdi, Nilüfer Belediyesi ve derneğimize tahsis etti. iki bin on üç yılından beri bir e, mübadele kahvesi. Eski sahibi Rıza Aga diye geçtiği için kahvemizin adı da Rıza Aga Mübadele Kahvesi oldu. Ee, daha sonra iki bin altı, iki bin on altı yılında mübadele evini açtık. Gerçekten çok görkemli bir açılış oldu. Ee, Yunanistan'dan bir e, kırkın üzerinde misafirimiz katıldı. Ayrıca e, Arşivlerinden yararlandığımız bir ailenin e, oğlu, Yunanlı bir ailenin oğlu Londra'dan, İngiltere'den geldi. E, mübadele eviyle e, açılmasıyla ilgili derneğimizin e, Türkiye çapında tanınırlığı arttı. Bütün Türkiye'deki derneklerimizle ilişkilerimiz çok iyi. Hepsi mübadelemizi gelip gezdiler. Herkes çok beğendi. E, emekleri için işte e, biz bunu Nilüfer Belediyesi ile ortak proje kapsamında yaptık dernek ve her gelen çok mutlu ayrıldı ve çok teşekkür etti bize. Ee, onun dışında otuz Ocak'ta, her otuz Ocak'ta Mübadele Sözleşmesi'nin yıl dönümünde iki bin dokuz yılından başlamak üzere e, göç yollarında yitirdiğimiz mübadiller arasında Görükle'de mevlid okutuyoruz, ikramlarda bulunuyoruz ve kurucusu olduğumuz Türkiye Mübadiller Platformu'nun her yıl hazırladığı güncel konular ve mübadeleyle ilgili olan e, bir e, bildirimiz var. O bildiriyi okuyoruz. Bir gün önce veya bir gün sonra tarihin durumuna göre e, Mudanya'da, Mudanya'daki Lozan Mübadilleri Vakfı'yla birlikte karanfil atıyoruz. Karanfil atmanın da esprisi e, göç yollarında salgın hastalıklara yakalananları gemilerle uzun süre yolculuklar yapmışlar. Salgın hastalıklara yakalananları denize atmışlar. Onların anısına karanfil atıyoruz. Hatta işte o bahsettiğim Magda Hanımlar bir defasına denk geldi. Onlar görünce çok şaşırdılar. Bizde dediler böyle bir şey yok. Sizler gerçekten e, geçmişinize, hatıranıza çok saygı gösteriyorsunuz. Onlar da çok e, mutlu oldular bu konuda. E, diğer bir konu e, Görük'te de, ya Görük'te diyorum ama merkezimiz Görük'te olduğu için sakın yanlış anlaşılmasın. E, Görük'te de Hıdrellez şenlikleri eskiden çok güzel kutlanıyordu. Ama zamanla e, kutlamalar böyle bireysel hale dönmeye başladı. Biz o zaman iki bin dokuz yılında Görük'te Kadın Derneği Başkanımız Seher Hanım'la birlikte oturunca dedik ya eski Hıdrellezleri tekrar yaşatalım, Görükle'ye kazandıralım. Sizler de geliyorsunuz zaten. İşte ilk yıllar biz e, Kadın Derneği'yle birlikte yapmaya başladık. Der, e, belediyemizden destek alıyorduk. Daha sonra belediye bizler de katılalım, birlikte yapalım teklifi gelince beraber yapmaya başladık. E, işte biz, Kadın Derneğimiz ve Görükle İş Adamları Derneği ile birlikte dört kurum ortaklaşa yapıyoruz. Sizler yaşıyorsunuz zaten, çok güzel coşku içinde devam ediyor.
İçindeyiz her zaman.
Evet. Ee, yine e, yirmi dört Temmuz iki bin yirmi üç yılında Türkiye'de ilk defa e, büyük mübadil buluşmasını gerçekleştirdik. Nilüfer Belediyesi, İstanbul Lozan Mübadilleri Vakfı, e, Demirtaş Lozan Mübadilleri Derneği ve Bursa Lozan Mübadilleri Derneği olarak bizim ev sahipliğimizde yaklaşık e, Görükle'de beş bin kişinin katıldığı e, bir e, mübadele buluşması. Buraya Türkiye içerisinden yirmi sekiz tane dernek üyeleriyle kat-, katıldılar. Çok güzel bir büyük mübadele buluşması yaptık Görükle'de. Ee, yine e, iki bin yirmi dört yılında Bursa e, Büyükşehir Belediyesi ile ortaklaşa yüz yıllık sızı Adında bir program düzenledik. İki gün devam etti. İlk gün e, işte Türk Bursa'daki Altı Mübadil Dernek'le birlikte yapmıştık. Bir de Prusa Sanat önderliğinde onlar da müzikal bölümünü hallettiler. E, o projemizi hayata geçirdik. O da yaklaşık e, bin kişinin katıldığı salonda bir etkinlik. Ertesi günde paneller, e, yine sizler de vardınız. Hep söylüyorum, desteklerinizi hiç unutmuyoruz. E, sözlü tarih çalışmaları yaptık. E, mübadillerle e, videolar çektik, konuşmalar yaptık. Aynı zamanda Nilüfer Belediyesi'nin hazırladığı Nilüfer'in Hikayesi e, kit, e, ansiklopedi şeklinde bir kitapçığa Görükle ayağında da biz e, onlara destekler verdik. E, bu arada e, paneller düzenledik, konferanslar düzenledik, e, onlara e, yardımcı olduk. Bizim yerleşim bölgemiz Uludağ Üniversitesi olunca Uludağ Üniversitesi Tarih Bölümünden öğrenciler geldi. Mübadeleyle ilgili tez hazırlayan öğrencilere desteklerimiz oldu. Onlara belge, bilgi olarak destekte bulunduk. Onları yaptık. Yine şöyle söyleyeyim, dernekler olarak birçok siyasi parti lideri derneğimizi ziyaret etti. Biz dernek olarak siyaset dışında bir dernekçilik yapmaya çalıştık. Yani isim vermek gerekirse söyleyeyim, geçmiş dönem Cumhuriyet Halk Parti Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Sayın İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'i ağırladık, Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu'nu ağırladık. O dönem yine Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce, M H P Genel Sekreteri Sayın İsmet Büyükataman, Başbakan Yardımcımız Hakan Çavuşoğlu, her siyasi yelpazeye açık olduk. Onları hepsini derneğimize aldık ve biz de onların etkinliklerine E, olabildiğince, mümkün olduğunca katılmaya çalıştık. E, yurt içi dernekleri demiştik, ziyaretlerimiz var. E, bir de e, tabii aile topraklarına geziler düzenledik. Yine milli bayramlarda yıllardır e, biz dernek olarak başladık. E, milli bayramlarda ve on Kasım'da Görük'te Atatürk Anıtı'na çelenk sunuyoruz. Saygı duruşumuzda bulunuyoruz. Şimdi işte e, Kadın Derneğimiz, spor kulübümüz de bize katıldı. E, mahalle temsilcilikleri, partilerin onlar da katılmaya başladı. E, onları da e, hallettik. Yine e, değişik dönemlerde sizin e, programınız başta olmak üzere e, YouTube kanallarında canlı yayınlara çıktık. Derdimizi anlatmaya çalıştık. Gündemle ilgili veya mübadeleyle ilgili e, söyleyeceğimiz sözlerimiz varsa, yapacağı, e, yani halka vereceğimiz bir mesaj varsa onları e, otuz Ocak pardon otuz Ocak yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi üçte mübadelenin e, Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun yüzüncü yılında yine Fener Alayı yaptık. Görük'te de çok coşkulu bir Fener Alayı yaptık. Yani e, aslında bizim derneğimiz Hemşeri Derneği'nden ziyade Kültür Derneği. Biz hep kültürel çalışmalar yapmaya çalıştık. E, bu vesileyle de e, Pazar günü yapılacak seçimlerde üyelerimizin desteğiyle tekrar göreve talibiz. E, sandıktan çıkacak e, sonuca da saygılıyız.
Çok güzel etkinliklerin arasında biz de vardık. Kültürel etkinliklerinizin birçoğunda yer aldık biz de.
Evet, evet, evet.
Muhteşemdi. Bursa'nın göç kültürünü, mübadil kültürünü en iyi anlatan derneklerden ve isimlerden birisiniz.
E, son küçük bir şey daha ilave etmek istiyorum.
Tabii ki.
E, Bursa Büyükşehir Belediyesi bünyesinde kurulan Balkan Komisyonu'nda da e, derneğimiz, e, mübadilleri temsilen derneğimiz yer alıyor. Yaklaşık altı yedi tane dernek, e, Rumeli ve Siyatlar vardı. Ayrı, ayrıca e, birkaç tane de Fahri Konsolosun olduğu yaklaşık on beş kişilik bir komisyonun da e, üyeliğini yapıyorum. Tabii bu benim e, şahsi olarak bir başarım değil, derneğimizin, yönetimimizin e, bir yerlere geldiğinin göstergesi olarak e, söylemek istiyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Bursa Detay Haber'in konuğu oldunuz. Çok sağ olun. Siz ve yönetiminiz hem koruyucu hem geliştiricisiniz bu kültürün
Ha, evet, bir de şunu daha ilave etmeyeyim. Yönetimimizin, yönetim kurulumuzun da yüzde ellisini değiştirdik. Yeni bir heyecanla, yeni bir yapıyla geliyoruz.
listeyle.
Ben de sizin şahsınıza çok teşekkür ediyorum. Yıllardır bizi desteklediniz. Desteklerinizin de devam edeceğini biliyorum. Size de yayın hayatınızda başarılar diliyorum.
Ali Bey, aslında desteklemeyelim de artık gönül köprüsü kurdunuz.
Aynen öyle, evet, evet.
Sizin derneğinizle ve paydaşlarınızla birlikte bizim de bir gönül bağımız var. Ali Korkut konuğum da Bursa Lozan Mübadilleri Dernek Başkanı'ydı. Pazar günü seçimleri var. Kendisine tekrardan hayırlı yolculuklar diliyoruz bu süreçte. Detay Haber'in konuydu. Özetle yaptıklarını anlattı. Görüşmek üzere.
Teşekkür ederiz, sağ olun.